Siyaset gündemine dönelim. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından tarihi hava gazı fabrikasında şehit aileleri için organize edilen iftar yemeğine katıldı.
Değerli, çok değerli, saygıdeğer şehit
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İzmir'de şehit aileleriyle iftar yemeğinde bir araya geldi. Yaklaşık dört bin beş yüz şehit ailesi ve yakınının katıldığı yemekten önce Kur'an okundu, yemek sırasında tasavvuf müziği çalındı. İftardan sonra açıklamalar yapan C H P lideri birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Ramazan ayı manevi dünyamızın, birlikte yaşamamızın, tasada ve kıvançta beraber olmanın en önemli aylarından biridir. Ramazan ayında dostlukları öne çıkarırız, sevgiyi öne çıkarırız, kardeşliği öne çıkarırız, birlikte yaşamayı öne çıkarırız. Emin olun Türkiye dünyanın en güzel ülkesi. Her şeyimiz var. Toprağımız var, denizimiz var, göllerimiz var, nehirlerimiz var, güzel insanlarımız var, bereketli topraklar var, her şeyimiz var. Bu güzel yurtta hepimiz birlikte kardeşçe yaşayabiliriz.
C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamalarının ardından Muharip Gaziler Derneği Karşıyaka Şube Başkanı Halil Taşçı, Kılıçdaroğlu'na çiçek hediye etti.
Teşekkürlerimizi sunuyoruz. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi
Sevgili